Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Clash of Clans'ın Klan Savaşı liglerinin kaçıncı günündeydik? Dördüncü günündeyiz. Dördüncü gününde yine 4 tane saldırı izleyeceksiniz. Artık hemen hemen ligdeki birinciliğimiz garantiledi. Bundan sonraki rakiplerimize de yapıştıracağız. İlk başlayacağımız hesap köy binası 11 hesabı. Yine karşımıza köy binası 12 geldi. Golem cadı mı yapsam, elektro mu yapsam dedim. Şöyle uzun uzun düşündüm. Sonra dedim ki zaten 3 alamam. 2'yi garantilemek için elektro oynayayım dedim. Plan yok. Elektro oynayacağım için sereceğiz. Tamam, hadi bakalım. Şimdi buradan kahramanlar güçlendirme kullanalım bir tane. Çünkü biliyorsunuz kahramanların bizim halı yok. Şuraya kral artı kraliçe koyalım. Şuraya mesela 2 balon atalım. Ve şuraya bir elektro koyalım abi. Elektro da burayı temizlesin. Bunlar buradan gelsin. Elektro burayı alsın. Ortadan öyle bir gireyim ki adam şey yapamasın yani. Anlatabiliyor muyum? Dayanamasın bu köy bana. Şimdi oradaki okçuyu aldık. Buradan ilerliyoruz. Kralımızın yeteneği gelecek. Şuradan da biz de artık şöyle basalım abi. Şunun kafaya bir buz at. Şuradan şey gönder. Şimdi Zeppelin'i biraz bekleyelim beyler. Niye biliyorsunuz mu? Oranı almak için. Şimdi şuna bir buz at. Şuna bir buz at. Şuna bir zehir at. Şimdi Zeppelin'i gönder. Bak. Bak. Şurada yeteneğe bastım. İzle. Ananı s**eyim, kasırgaya tutulduk. Allah belanı vermesin. Şuradan iki tane hava savunmasına birden şey attık. Püskürtücü sal baba. Bir tane buz buraya attık abi. Belediye binasını yedik. Buradan hop hepsi birden öldü. %38 tek yıldız geliyor. Hadi lan hadi lan vurun lan. Vur. %44. Bir şeyler oluyor. Elimde artık buz da kalmadı. Tekli tuttu. %45. 2 alamadık tekli. Aa! Aha. Abi depoya vuruyor ya. O kadar şey var. %46. Gelir mi beyler? 2 2 geldi. 2 geldi. Elektro. Elektro adamdır. 2 savaştır. 3. günde de götün götün 2 yıldız almıştık. Bunda da götün götün 2 yıldız aldık. Basitti. Heyecan katmayı seviyorsun diyor. <laughs> Yemin ederim altıma sıçtım biliyor musun? Arkadaşlar köy binası 13'te yine 3. günde olduğu gibi süper okçulu tazı balon saldırısı yapacağız. Karşımıza köy binası 13'ün böyle hani hafif olmuş olmamışımsısı gibi bir adam gelmiş. Şimdi yine ben bayrağı diktim buna. Bayrağı diktim. Rakip 11 bana girmiş. 13'ün götü yememiş ama sıkıntı yok. Biz bu adamı 3 atacağız. Şimdi 3 tane teklisi olduğu için tazı balon yapacağız. Klan kalesinin üzerine zeplini indireceğiz. Hava püskürtücüler buraya bakıyor. Koruyucuyla gönderdik. Burayı temizledikten sonra süperlerle buraya bir tane sinsi goblin, buraya bir tane sinsi goblin atacağız. Atölyenin üstüne bebek ejder atıp şu kısmı hafif bir şey aldıracağız. Kralı ve kraliçeyi buraya koyacağız. Maksadımız buradaki hava savunmasını alsın ama en büyük maksat taktik avcıyı alabilmesini istiyorum. Zaten süper büyücü şurayı alamazsa tekte kalacağız. Titan çıkarsa tekte kalacağız. Her bok klan kalesine bağlı. Dediğimiz gibi temizlik olayı bittikten sonra da şuradan şuradan ya da şurada bir yerden tazı balona başlayıp köye 3 atıyoruz abi. Koruyucu elimize aldık abi. Sen havaya gel baba.
Daha sonra iki tane balon at ve Zeppelin'i gönder dedim. Geliyor, geliyor, geliyor. Zeppelin'e bas. Şimdi Zeppelin geliyor. Geliyor. Şurada indim. Bakın orana bak, orana. Oranı kes. Oranı kesiyor mu? Öldü herkes. Ananı. Hadi. Hadi o kaya sıçarı da alın. Hadi vur bir tane daha. Aslanlarım benim. Tam istediğim temizlik. Tam tam tam. Hiç zaman kaybetmeden hemen süper. Adını siz söyleyin hızlıca, yoksa anasına söveceğim. Şeyleri temizliğe başlayalım abi. Şimdi kralı kraliçeye göndereceğiz. Elektro bir gelsin şuraya kadar. Başımızın belası a**ayım. Şimdi geliyor geliyor. Biz de şuradan kral ve kraliçe temizliği başlasın abi. Şuradan da buz golemi gönder. Kelle avcısının birini şu arkadaşa at, ikisini at. Bizim buz golem satış. Bunun kafasına bir tane zehiri yapıştırdık. Şimdi rakibin buz golem var. Bizim elektroyu da dondurdu. Güzel, zehrin içerisinde eriyecek. Biz de donduk abi. Daha sonra çok fazla beklemenin bir anlamı yok. Kral yeteneğini bas. Şuradan orduya başlayacağız. <clears throat> Maksat işte birazcık şey olsun. Taktik avcı düşecek şimdi beyler. Şurada hız büyüsünü şurada at. Şuna bir buz at. Bekle, bekle. Beyler tazı balon olmadı gibi oynuyor şu anda ama. Şuradan diğer şeyi at. Tazıyı at. Şuradan balonları gönder. Şurada bekle, bekle. İki tane kelle avcısını at. Beyler ben temizlik ordusu almayı unutmuşum. Oyun içinde şu anda temizlik ordum yok. Şimdi hız büyüsünü kullanacağız şurada. Çok iyi. Kraliyet şampiyonumuz geldi. 3 de geliyor. 3 de geliyor. Kraliçe o tarafı temizliyor. Ordu bu tarafı temizliyor. Elimizdeki bir buzla bir tane hızlı da sokacağız. Şurada kraliyet şampiyonunun yeteneğini basalım. Şurada kraliçenin yeteneğini basalım. Süreden yemek istemiyorum abi. Takır takır. Oğlum ben tazı balon professional e-sporcusu olmaya başladım beyler. Fark ettiniz mi? Güzel 3 yıldızdı, güzel. Tertemiz 3 attık. Şimdi yine zaten ligde hiçbir zaman 3 atamadığımız Tamer 58, köy binası 15, ejder ejderha binici saldırısı yapacağız abi. Yine bir mesajımız geldi tabi. Oynuyorsun bu orduyu. Elim titriyor ne zaman tazı balon oynasam ya. Herifin köy yani free, tamam mı bak, free köy. Şimdi daha yeni yaptığımız planın aynını yapacağız. Büyü olarak 5 görünmezlik 1 klon. Normalde süper okçuya 2 klon yapıyoruz. Ama şurada gördüğünüz arkadaş var, gördünüz değil mi? Zehir kulesine ya şifa alacaktık abi. Ordumuzun altına şifa atıp onları öldürttürmeyecektik. Ya da klonun bir tanesini iptal edip buraya buz falan atacaktık. Bu arkadaş tetiklenmeden biz buradaki işimizi halledecek. Bir tane sinsi goblin atacağız. Bir tane de şu altın deposunun altın madenin oraya sinsi goblin atacağız. Kral ve kraliçeyi buraya koyacağız abi. Bunlar buradan yukarı doğru gidecek. Orta göbeği de biz süper büyücüyle yok edeceğiz. Şuradan ya da buradan herhangi bir yerden orduya başlıyoruz. Üçüncü savaşımız inşallah üçlük olur. Zalim plan yaptım. Şöyle bunu gönderdik ve 5 tane şundan atıyoruz abi. Zeppelin'i bırakıyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Bas. Şimdi şuraya geldik.
Şurada bastık. Beyler ordum nerede? Ha, süper büyücü öldü. Tamam. Kral kraliçe <laughs> şurayı temizlesin şimdi. Şimdi arkadaşlar biliyorum nasıl olduğunu ben de anlamadım. Çünkü burada planda şöyle bir hata oldu. Zehir kulesine buz yetiştireceğim diye elim götüme dolandı abi. Şimdi burada bunlar oranı alsın. Şimdi önemli olan tekte kalmamak ya. İnşallah kalmayacağız be. Şimdi şuradaki adama da bir tane altın madenine şey gönderelim. Ejder ejderha birincisini de şuradan yayalım. Tamam mı? Maksat bilmiyorum. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Burada bizim ağzımıza sıçacaklar. Vallahi ağzımıza sıçacaklar beyler. Başka bir şey değil yani. Şurada zehir kulesine bir tane şundan atalım bari. Çünkü başka elimizden bir şey gelmeyecek arkadaşlar. Şurada zehir kulesine ve belediye binasına yine atalım. Kaya saçarlar geliyor. Şurada kendimizi görünmez yapsak nasıl olur arkadaşlar? Güzel olabilir. Şurada bir tane bunu at. Belediyeden alamayacağız ya. İki gelmeyecek abi. Tam merkezde Herifçioğlu'nun köyü çünkü. Şurada kendimize yine bir görünmezlik atsak belediyeye gider misiniz? Arkadaşlar kaya sıçarı değil de belediyeye oynasanız ne tatlı olurdu be. Ya süper okçuyu ben ne öldürdü göremedim ya. Kaya saçarlar vurdu değil mi orada bize? Pek hiç olmadı beyler, yakışmadı bize. Lan bugüne kadar hiç tek atmadı. En azından iki atıyorduk, kurtarıyorduk beyler. Ölünce işimizi bittiler ya. İşimiz bitti. Öldüler. Şimdi son olarak Akın'ın savaşı var. Yakında köy incelemeleri videoları da gelecek, yorumlarda bulunuyorsunuz. Merak etmeyin abi. Şu an lig savaşlarıydı, şuydu buydu, işte köy düzenleri, bu tarz videolar paylaşırken araya köy incelemesine zaman kalmadı. Ama geliyor. Yakında o da gelecek. Akın'ın kılıçları vuruldu ve saldırıya başladı. Bakalım ne ordusu kullanıyor. Bu nasıl köy la böyle? Ejder ejderha binicisi tazı almış. Tazıyla Zeppelin'i gönderecek herhalde. 2 klon 5 görünmezlik. Attı şimdi tazıyı. Kara iksir deposunu oraya indirecek beyler. Yani görünüş o. İndirdi. Güzel. Bu sefer başardı abi. Şimdi ikinci görünmezlik geldi. Öfke geldi. 2 klon geldi. Arkasına hızlı görünmezlik gelmesi lazım. Görünmezlik geldi. Her şey şu an onun için çok iyi ilerliyor. Ya o kadar güzel böyle süper büyücü yapmalık düzen bulmuş ki kendine. Aşağı kayarlarsa güzel, kaya saçarı da aldı. Taktik avcıyı da alır mısınız beyler? Güzel abi. Tek başlarına o %30-35 oran alacak beyefendiler. Kral arkasına bir kelle avcısıyla rakip kralı alacak. Kraliçe şampiyon olacak. Köy üçlen bitti ki köy. Bu sefer Akın yavaş yavaş attı. Biz tekte kaldık. Hiç güzel olmadı bu durum. Sadece Zeppelin ve Kral Kraliçe ile 2 yıldız alacak abi. Bizim hayallerimizi eller yaşıyor. Ejder ejderha binincisi yukarıdan başladı. Üstüne koruyucu yeteneği de olduğu için hiçbir şekilde zorlanmayacak. Merkezin şurada bir yeteneğe bassa tamamdır abi. İş GG. XL'nin biri karaya bakıyor, öteki havaya bakıyor. Kral aşağıdan oyunu bitiriyor. Burada bir tane buz attı. Arkadaki tekli ve hava savunması için büyük ihtimalle koruyucunun yeteneği saklayacak. Kraliçe şampiyonunu tabii ki yine saklıyoruz. Geldi. Şimdi kralı yakaladı abi tekli. Orada ilerliyor. Dediğimiz gibi tam bu noktada yetenek geldi. Hava savunması boşa vuruyor. Şu anda tekli köpekçiyi yakaladı.
Çok rahat, basit, free. Zorlanmadan 3 attı abi. Kraliyet şampiyonun yeteneği daha duruyor amına koyayım. Adam bak hele elinden şey fırlatıyor. İnşaatçı kulübesini attı bak. Taşak geçiyor. Ama yani o köye ben yani elektroyla girsem de 3 atardı yani bak. Hiç süper büyücü aksiyona gerek yok ki beyler. Allah aşkına köye bir bakın. Evet abi, lig savaşlarının 4. gününde de burada sonlandırmış bulunalım. Artık sizlerle Clash of Clans'ın bir sonraki videolarında görüşmek üzere dostlarım. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.